Şu an Hatay'daki bütün kabiliyetli çocukları araştırıyoruz.
Altyapıdan sorumlu Hatayspor Yönetim Kurulu üyesi Halil İbrahim Toysal, sekiz aylık süre içinde yaptıkları çalışmalar hakkında basın toplantısı düzenledi. Toysal sekiz aylık görev süresi içinde Hatayspor'un ihmal edilen altyapısına birçok yenilikler kazandırdıklarını söyledi.
Öncelikle helva yapacaksak bizim tencereye ihtiyacımız vardı, tesise ihtiyacımız vardı. Bunu elde etmek için devletin e, ve yerel dinamikleri harekete geçirdik.
Hatayspor'un altyapı ve tesis eksikliğini giderme çabası içinde olduklarını belirten Hatayspor Yönetim Kurulu üyesi Halil İbrahim Toysal, mezbalık alanı Çukurova bölgesinde emsali olmayan kaliteli sentetik çim saha yaptık. Tinercilerin kol gezdiği ormanlık alanda koşu parkuru yaptık. Altyapı ihmal edildiği için de şu anki profesyonel takımımızda tek bir Hataylı dahi yok. Yeniden bir yapılanmaya giderek Hatay'daki kabiliyetli çocukları Hatayspor bünyesine kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun için de iki proje geliştirdik. Hedefimiz birkaç yıl içinde Hatayspor'da en az iki üç futbolcunun altyapıdan çıkmış olmasıdır dedi.
Şu an maalesef şunu, bunu üzülerek söylüyorum. Profesyonel takımımızda kendi memleketimizden Hataylı hiçbir çocuğumuz yok. Bu yıllarca ihmal edilmiş yapıyı değiştirmek zorundaydık. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık.
Toysal, Hatayspor'un spor okulunu da aktif hale getirdiklerinin altını çizdiği konuşmasında şu an okulumuzda yüz seksen öğrencimiz var. Bu öğrencilere her türlü spor eğitimi verilmektedir. Ayrıca diğer ilçelerden gelen öğrencilerin kalacağı bir tesiste yapmayı planlıyoruz. Buranın da adını değiştirip Osman Çalgın Hatayspor Eğitim ve Dinlenme Tesisi olarak değiştireceğiz. Yaptığımız bu yapılanmanın Hatay futboluna yararlı olmasını diliyorum şeklinde konuştu.
Spor okulunu on iki ay aktif e, hale getirdik. Şu an yüz seksen ile iki yüz arasında, öyle değil mi hocam? iki yüze yaklaşıyoruz. Çocuğumuz var. E, bu çocuklarımıza her türlü altyapı eğitim veriliyor.
Basın toplantısına katılan Altyapı Genel Koordinatörü İlhan Palut ve Altyapı Futbol Okulu sorumlusu Ali Tatlı da yaptıkları konuşmada Hatay'ın futbol için bir yetenek cenneti olduğunu belirtirken Hatayspor Kulübü hepimizindir. Şu an maalesef takımda hiçbir Hataylı yok. Bizler bu eksikliği nasıl giderebileceğimizin çalışması içerisindeyiz. Önümüze taş koymak yerine bizlere destek verilmesi gerekiyor ifadelerine yer verdiler.
İnsan bir tane de en azından iki üç tane, bir tane de iki üç tane hemşerisinin de takımda oynamasını istiyor. Biz bu eksikliğe nasıl giderebiliriz diye geçmişi çok irdelemektense bundan sonra bu boşluğu nasıl doldurabiliriz, doldurabilirizin çalışmaları içerisindeyiz.
Burada çalışan ve çalışmayan hocalarımızın e, bizlere e, belli bir yerde taş koymalarından çok destek vermesini bekliyoruz. Çünkü bu Hatay çocukların hepimizin çocukları. Bu kulüp bizim şahsi kulübümüz değil, Hatay'ın kulübüdür.